Ofansif Hoca ile artı 1 net soru çözümümüz tüm hızıyla devam ediyor. Matematik yazılısına çalışan Eren pazar günü 4 saatlik bir çalışma programı hazırlıyor. Programa göre 20 dakika ders çalışıp 4 dakika mola veriyor. Sabah 9'da derse başladığı anda programını uygulayıp bitiriyor. Çalışma zamanı aralığında herhangi bir zamanda annesi Eren'in çalışma odasına girdiğinde Eren'in ders çalışmama olasılığı kaçtır? Evet arkadaşlar, öncelikle 4 saat kaç dakika olduğunu bulalım. 4'ü ben 60 ile çarparsam kaç olur? 240 dakika eder. Peki Eren ne yapıyordu? 20 dakika ders çalışıyor, 4 dakika da mola veriyor. Toplam 24 dakika işlemi sürüyor. Peki arkadaşlar, ben 240'ı gelip 24'e böldüğüm anda ne olur? 10 kez ders çalışmış ve 10 kez de mola vermiştir. Her bir molası 4 dakika sürdüğü için onu 4'ten çarparsam ne olur arkadaşlar? 40 dakika mola vermiş oluyor. Peki olasılık nedir? İstenen durum bölü tüm durum. İstenen durum ne? Çalışmama olasılığı 40 dakikaydı. Tüm durumumuz ne arkadaşlar? 240 dakikada. Ben her tarafını 40'a bölsem 1, bunu 40'a bölsem 6. O yüzden doğru cevabımız Diyarbakır. Videolarımızın devamı için kanalımızı takip etmeyi unutmayalım.